Başak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım Başaklarımız bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Gündeminiz daha çok maddi gibi geldi bana arkadaşlar bu hafta. Sevgili Başaklar. Hmm. Tamam. Şimdi sevgili Başak Burçları, öncelikle hafta başı gündeminiz. Maddi olarak çok kaygılı olduğunuzu görüyorum ben. Yani yedili vadedir. yedi gün yedi hafta, Temmuz ayından beri e, sanki maddi bir şeyler kaybetme korkunuz var ya da m, gelirinizin yeterli olmadığını da düşünüyor olabilirsiniz. Ama her anlamda hafta başı hafta ortası maddi konular var gündeminizde. Çok böyle e, duygusal bir haftada olduğunuzu görmedim. Bir de arkadaşlar bu hafta hem duygularınızdan kaçma gündemi var hem de bir tık böyle e, sorumluluklardan yorulup kaçma gündemi de var. Yani aslında bu kaçma dediğim durum var ya, siz şu an her şeyden kaçıp uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani böyle o kadar e, kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissediyorsunuz ki hem duygusal anlamda hem maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Yani böyle kıpırdayamazsınız ya bazen, bir tık öyledir. E, bu haftada o haftalardan biri. Ama sanırım daha çok siz bu olayın duygusal tarafında değilsiniz de maddi tarafındasınız. Yani ben şu maddiyatı bir çözeyim, kalan kısımları halledeceğim kafasındasınız ki çok doğru bir kafa bu arada. Destekliyorum yani. Ben sizi tutuyorum. Bir de arkadaşlar e, kendinizi çok ihmal ediyor olabilir misiniz acaba bu aralar? Yani fiziksel anlamda, hani dış görünüş anlamında kendinizi bir tık ihmal ettiğinizi görüyorum. Burada şey gibi böyle, kendinize yeterince vakit ayırmadığınızı, yani ne bileyim atıyorum şey fark edebilir, yüzü, uzun süredir yüzünüze maske yapmadığınızı fark edebilirsiniz mesela. Ya da saçınızı mesela uzun süredir boyamadığınızı fark edebilirsiniz. Ya da uzun süredir ya hiç üstüme başıma bir şeyler almadım ben. Hani bunları fark edebileceğiniz ve kendinizi ikinci plana, belki üçüncü plana koyduğunuzu fark edebileceğiniz bir haftadasınız. Lütfen buna da dikkat edin. Yani bu hafta kendinize verdiğiniz değeri sorgulayacaksınız. Kendimi neden bu kadar ihmal ediyorum, etmemeliyim kafasında olacaksınız. Bu da güzel bir kafa, uygundur. Ama hafta sonuna kadar bir zorlanma olacak yani onu söyleyeyim. Hafta başından hafta sonuna kadar düşünceler gelecek gidecek böyle bir kafanızda. Bu hafta çok sorguladığınız bir haftadasınız böyle. Yani zaten Başak Burçları çok sorgulayıcıdır. Bu hafta böyle inciğini cinciğini sorgulayacaksınız yani. Şimdi eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki ben senin sayende iyi bir insana dönüştüm. Ben senin sayende daha iyi bir insana dönüştüm. Hmm. Umarım enerji vampiri değilsindir. Dişil ne dermiş? Dişil dermiş ki artık beni yalnız bırakma lütfen. Hmm. Eril daha iyi bir insana dönüşmüş dişil sayesinde ama sanırım dişil de burada birazcık yalnız bırakılmış gibi.
Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.